Herkese merhabalar. Mutfak tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Ramazan ayı gelmişken sizlere yeni bir Ramazan pidesi tarifiyle geldim. 11 ayın sultanı Ramazan ayı. Ramazan denince hepimizin aklına direkt Ramazan'ın simgesi gibi Ramazan pidesi geliyor. Ben de sizlere harika bir Ramazan pidesi tarifi hazırladım. Detaylıca izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen hızlıca yapılışına geçiyoruz arkadaşlar. Bir hamur yoğuracağımız kabımızın içerisine 1,5 klasik su bardağı ılık suyum var. Ilık suyumu ekliyorum. Üzerine yarım su bardağı yine ılık sütüm var. Sütümü de ekliyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı toz şekerim var. Toz şekerimi de ekliyorum. Ve bir paket kuru mayam var arkadaşlar. Kuru mayamı da ekliyorum. Hızlıca şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz karıştırıyorum ve ardından mayamın aktifleşmesi için bir 5 dakika kadar bekletmeye alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mayamız gayet güzel bir şekilde aktifleşmiş. Şimdi yavaş yavaş şöyle biraz daha karıştırıyorum ve ardından yavaş yavaş unumu ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz vardı. Hemen unumuzun üzerine tuzumuzu da ekleyelim. Mayamızın aktifleşmesini söndürmemesi için ben unun üzerine eklemeyi tercih ettim. Şöyle spatula yardımı ile yavaş yavaş karıştıra karıştıra unumu yedire yedire un eklemesi yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bir mayalı hamurlarda hızlıca ununuzu eklemeyin. Yavaş yavaş yedire yedire yoğurursanız hamurunuzun kıvamı daha güzel olacaktır ve yoğurma işleminiz daha da kolay olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, spatulamı artık çıkartıyorum. Hamurumu elimle yoğurmaya devam edeceğim. Unumu dediğim gibi yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Çünkü hamurumun kıvamını yakalamak istiyorum. Çok fazla un ekleyerek sert bir hamur olmamasını istiyorum. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum arkadaşlar. Siz de Ramazan pidesini evde yapmak ve daha ekonomik bir şekilde hazırlamak isterseniz bu tarifi uygulayabilirsiniz. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurdum. Kıvamını sizlere göstereyim. Hamur yoğurduğum elim hamurlu olduğu için hafif bir yapışıyor. Diğer elime dokunduğum zaman hamurum kesinlikle yapışmıyor. O elinize yapışıyor diye kesinlikle un eklemesi yapmayın arkadaşlar. Un eklemesi yaparsanız hamurunuz sert ve pideniz de sert olacaktır arkadaşlar. Şimdi hamurumu güzelce toparlamak için bir yemek kaşığına yakın zeytinyağı ekledim. Güzelce hamurumu toparlıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi gayet güzel, şahane bir hamur elde ettik. Şimdi şöyle güzelce toparlayacağım ve ardından artık hamurumu dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Şimdi sizlere yakından da göstereyim. Gayet yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi hızlıca hamurumun üzerine bir streç film ile kaplıyorum ve üzerini temiz bir mutfak beziyle kapatıp hamurumuz iki katına çıkıncaya kadar bekleteceğiz arkadaşlar. Oda ısısında bekletebilirsiniz. Dilerseniz bu hamuru akşamdan yoğurup buzdolabına kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Hiç mayalanmasını beklemeden buzdolabına kaldırabilir. Şekil vereceğiniz zaman oda ısısına gelmesini bekleyip o şekilde de şekil verebilir. İftara yakın pişirebilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye benden, yapması sizden. Hamurum gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde mayalanmış. Hatta kabına sığmayan, kabından taşan şahane bir pide hamurumuz olmuş arkadaşlar. Hamurun dediğim gibi kıvamı çok önemli. Yumuşak bir hamur yoğurursanız sizin de hamurunuz bu şekilde gayet güzel kabarıp mayalanacaktır arkadaşlar. Şimdi hızlıca pide hamurumun havasını alacağım. Maya kokmaması için hızlıca hamurumun havasını alıyorum arkadaşlar. Siz de mutlaka pideye şekil vermeden bu şekilde bir önce havasını alın ki hamurunuz, yani pideniz ekşi ekşi maya kokmaması için bu işlemi yapmanızı öneriyorum. Tezgahımın üzerine unu serptim. Şimdi ben 4 eşit parçaya bölüyorum arkadaşlar. Dilerseniz daha da küçük yapmak isterseniz 6 eşit parçaya da bölebilirsiniz. Ben 4 adet pide yapacağım arkadaşlar. O yüzden 4 eşit parçaya ayırdım arkadaşlar. Siz diyorsanız ki bana 2 adet pide yeter, ben o kadar uğraşamam. Ortadan ikiye hamurunuzu bölün ve 2 adet büyük boy pideniz hazır olsun arkadaşlar. Tercih sizin. Mutfakta şef sizsiniz. Dilediğiniz gibi dilediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Bezelerimi unladığım tezgahta hızlıca yuvarlıyorum. Sizlere şöyle bir göstereyim. Hemen hızlıca yuvarlayıp kenara alıyorum arkadaşlar. Hamurum o kadar güzel ki dokusuna bakın. Gerçekten yumuşacık şahane bir hamurumuz oldu. Şimdi bezeledikten sonra hamurlarımın üzerini örtüyorum. Bir 15-20 dakika tepsi mayası verilmiş gibi dinlendiriyorum arkadaşlar. 15-20 dakikanın sonunda yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin üzerine hamurlarımın iki tanesini alıyorum. Şöyle hemen göstereyim. Bu aşamada da hemen hızlıca sosumuzu hazırlayalım. Üzerine süreceğimiz sosumuzu. Arkadaşlar 1,5-2 yemek kaşığı kadar yoğurdum var. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Ve 1 adet yumurta sarısım var. Yumurta sarısını da hemen hızlıca ayırıp üzerine ekliyorum.
Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz sosumu şöyle hızlıca bir karıştırıyorum ve ardından hamurumuzun üzerine süreceğiz. Sürmeden önce şöyle bir bastırıyorum, düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi artık hamurum o kadar güzel olmuş ki her tarafından baloncuklar çıkıyor arkadaşlar. Şöyle elimle biraz düzeltiyorum. Ve ardından üzerine hazırlamış olduğumuz o güzel sosumuzu her yerine güzelce sürüyoruz arkadaşlar. Bu sos pidemizin nar gibi kızarmasını sağlayacak. Bolca sürelim arkadaşlar. Ve ardından hemen elimizle tekrardan pidemizin üstüne bastıra bastıra biraz daha genişletelim. Pişerken pidemiz zaten tekrardan kabaracaktır arkadaşlar. O yüzden biraz daha genişletiyorum ki daha büyük ebatta olabilmesi için. Şimdi geldi tırnaklama şekline. Klasik Ramazan pidesi yapar gibi yapıyoruz arkadaşlar. Önce halka şeklinde, sonra şerit şerit, sonra çapraz baklava dilimi yapar gibi pidemize şeklini veriyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca diğerini de yapıyorum. Derin derin tırnaklarsanız şekli daha güzel çıkacaktır arkadaşlar. Elinizi korkak alıştırmayın. Bastıra bastıra şeklini verin. Üzerine dilediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz. Çörek otu, susam, baharat tercih size kalmış. Ben klasikten yanayım. Susam ve çörek otu serpiştiriyorum arkadaşlar Ramazan pidemizin üzerine. Ve önceden ısıtmış olduğum 230 derecelik fırında pişirmeye gönderdim. İkisini de pişirdikten sonra artık finale geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ramazan pidemiz harika oldu. Fırından çıkınca hemen üzerine temiz bir bezle örtüyorum. Birazcık dinlenmesini sağlıyorum arkadaşlar ve sonrasında Ramazan pidemiz gerçekten hazırından farksız ve şahane oluyor. Bu tarifi denedikten sonra tadım yapan arkadaşlarım gerçekten çok beğendi. Ben 4 tane yaptım. 2 tanesi hemen buzluğa koydum arkadaşlar. 2 tanesini de öyle afiyetle yedik. Gerçekten iç dokusunu da size göstereceğim birazdan. Tadı, kıvamı gerçekten şahane. Yumuşacık Ramazan pidesini evde ekonomik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Şahane bir tarif bıraktım arkadaşlar. Şu iki tanesini bilerek birazcık fazla kızarttım. Çünkü eşim nar gibi kızarmış ekmeklere bayılıyor arkadaşlar. O yüzden onu düşünerekten birazcık ekstra kızartmayı tercih ettim. Şimdi ekmeğimi sizler için kesiyorum. Ve o artık yumuşaklığını, o iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ekmeğimizin iç dokusu bu şekilde. Arkadaşlar bildiğiniz yumuşacık sünger gibi Ramazan pidesi hazırladık. Bastırdığım anda geri kalkıyor. Gördüğünüz gibi şahane oldu.
Siz de evinizde bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilir. Acil durumlarınızda buzlukta saklayıp şipşak çıkartıp ısıtabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz dediğim gibi hamurunu akşamdan hazırlayıp sabah pişirebilirsiniz veya sabahtan yoğurup akşam üzeri pişirebilirsiniz. Tercih size kalmış. Şipşak hazırlayabileceğiniz şahane, ekonomik, az malzemeli Ramazan pidesi tarifimiz geldi. Mis gibi o sırada beklediğimiz Ramazan pidesinden hiçbir farkı yok arkadaşlar. Siz de denedikten sonra göreceksiniz. Evet arkadaşlar, yemelere doyamayacağınız şahane bir Ramazan pidesi hazırlamış olduk. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.